Herkese merhabalar. Öncelikle yaşadığımız bu büyük depremden dolayı herkese büyük geçmiş olsun. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok kötü bir hafta geçirdik. Bu bölgede bizim hastalarımızın çoğu da bunu hissetti. Allah inşallah bir daha tekrarını göstermesin. Şu anda polikliniğimiz kapalı. Ne zaman açılacağı da belli değil. Sadece acil vakalara hastanenin acile hizmet veriyor. Bunun dışında yatan hastalarımıza bakıyoruz. Buradayız. Herhangi bir yere gitmedik. Şehrimizi, hastalarımızı terk etmek istemedik hiçbir şekilde. Eğer yardıma ihtiyaç olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa telefonumuz açık. Dilan Hanım hattın diğer ucunda yapabileceğimiz bir şey olursa mutlaka yardımcı olmaya çalışırız. Bunun dışında herkese tekrardan büyük geçmiş olsun. Allah inşallah bugünlerin tekrarını göstermez ama bu kara günlerin geçeceğini tekrardan söylemek isterim. Ben 1999 depreminde de İstanbul'daydım. Hatta hastanede nöbetçiydim o sırada. Hastane bahçesinde hastalarımıza baktık ama baktık o günlerde geçirdik, atlattık. Bu günlerin atlatılacağına eminim ben. Her karanlığın arkasında mutlaka güneş doğar, gün doğar. O yüzden sabırlı olmak lazım, birbirimize destek olmak lazım. Bugünler geçecektir. Biz de her zaman yanınızdayız. Bir sıkıntı olursa da hattımızı, telefon numaramızı biliyorsunuz, ulaşabilirsiniz. Devletin aldığı önlemlerin bir tanesi bizim raporlu ilaçlarımızı reçete yazılmadan aynı pandemi döneminde olduğu gibi ödemesi, direkt eczaneden alınması. Şunu vurgulamak istiyorum. Eğer elinizde ilacınız bittiyse mutlak surette eczaneye gidin. Raporunuz devam ettiği için bu ilacınızı alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde yazdırmaya ihtiyacınız yok. Bir dozluk ya da iki dozluk size eczane devletin izin verdiği kadar verecektir. Bunun altını çizmek istiyorum. Lütfen ilaçsız kalmayın. İlaçlarınızı uygulayın. Soğuk zincire tabi olan ilaçlar, şu an elektrik yok ama mutlaka bir buz aküsünü edinip yanında bulundurmanız gerekiyor. İlaçların ki bozulmasın. Yoksa bozulan ilaçlar hiçbir şekilde kullanılmayacaktır. Bunun dışında stres şu an çok fazla. Mümkün olduğu kadar olayları o akışına bırakmak gerekiyor. Çünkü stres faktörü çok arttığı zaman bizim hastalıklarımız çok tetikleniyor. Hareketsiz kalmamak gerekiyor. Mümkün olduğu kadar hareket etmek gerekiyor. Şu an gıda temininde sorunlar olduğu için tuzu kaçırabilir. Lütfen tuzu kaçırmayalım. Mümkün olduğu kadar dikkat edelim bunlara. Herhangi bir sıkıntımız olursa da bizim telefon numaramızı biliyorsunuz. Oradan WhatsApp'tan yazdığınız zaman biz mutlaka dönüş yaparız ya da Instagram hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Tekrardan ülkemize, şehrimize, depremin yaşandığı diğer şehirdeki bütün herkese geçmiş olsun dileklerimle. Sağlıcakla kalın.